Arkadaşlar herkes hoş geldi. Bugün sizlerle beraber Clash Royale oynuyoruz arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız, Clash Royale oynuyoruz arkadaşlar. En son hatırlarsınız ikinci arenada ve bu kupada kalmıştık. Ve destemiz de bu şekilde değil, pardon, bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi bayağı yükselttik seviyelerini falan filan. Artık bu kadar yüksek seviyelerde hani kartlarımız, bence artık kupa kasmalıyız diye düşünüyorum. Ve dilerseniz bir maçımıza girelim. Geçenki bölüm hatırlarsanız arkadaşlar biraz Biraz böyle sandık açmıştık ve bir sürü kartımızı yükseltmiştik. Bu bize çok iyi gelmişti. Yükseltmemiz de lazımdı açıkçası. Artık sıra kupa kasmak, kupa kasmakta. Konuşabilsem çok mutlu olacağım. Evet, şöyle bir attık okçularımızı. Bakalım neyle karşılık verecek. Bununla karşılık verdi. Hiç utanma arlanma yok mu hocam? Silahşör neden kullanırsın ki? Oo, kötü oldu. Çok kötü başladık. Neyse, iki tane minyonu ok attı. Sıkıntı yok. Şöyle hazırda bekliyorum ama yani farklı bir kart <coughs> attı. Bir tane vurur. Güzel. Şunu şöyle engelleyebiliriz. Ama hocam sen de yani biraz yavaşlasan mı, ne yapsan ya? Kaç yaşında adamsın bak, bir şey demek istemiyorum. Hop, şöyle bir cukka. Mükemmel. Mükemmel arkadaşlar. Çok iyi. Ah be, ah be. Ama vurdu. Vurdu. Çok iyi. Bir tane daha, bir tane daha. Çok iyisin. Çok teşekkür ediyorum sana prens. Prensimiz arkadaşlar sekiz level yapmıştık. Bu, bu konuşamıyorum. Bu bizim için çok iyi olmuştu. Ben şöyle bir devimi salayım. Bu neden böyle bir şey yapıyor? Anlamadım. Bir alev topu atıyor. Bir ok atıyor. Yani saçma sapan oynama kardeşim. Adam gibi oyna. Evet, deve odaklansın ve şöyle bir başlayalım. Abi, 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 oklarım elimde değil abi. Neyse, sıkıntı yok. Tamam, sıkıntı yok. Prensle gideriz. Prensle gideriz. Ee, mini Pekka atacağını düşünüyorum ve öyle de oldu derken mini Pekka hiç vuramadı. Canım canı hiç gitmedi. Çok iyi oldu ve aldık. Ama niye heyecan yapıyorum ben ya, anlamıyorum ya. Ve aldık arkadaşlar. Şöyle bir silahşörümüzü almak istiyorum arkadan. Bu adam karşılık verecek mi bilmiyorum. Verdi. Ee, şöyle bir şey yapabiliriz. Aman Allah'ım. Aman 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 hocam. Şöyle bir ilerleyebiliriz sanki. Mini Pekka. Eritme devimi, eritme devimi, eritme. Aha, çok güzel. Tamam, dev biraz vurdu, çok iyi. Arkadan hemen prensi yetiştirmeye çalıştım. Aha, ne attı? Anında yok oldu.
Ne attıysa o anında yok oldu ve silahşor çok iyi vurdu bu arada. Hadi aldık mı? Aldık arkadaşlar. G G üç taç. Haha. üç taşımızı alıyoruz ve yolumuza bakıyoruz. Biraz altına ihtiyacımız vardı. Bu altın hücumdan da çok iyi oldu bu arada. Yükseltilebilecek kartlarımız var. Aramızda genç yetenekler var. Gördüğünüz gibi burada yükseltilecek kartlar bizi bekliyor açıkçası. Ve şöyle de göstereyim. Şurada da kartlarım var arkadaşlar. Bunları da şöyle kullanmak istiyorum. yirmi sekiz tane joker kart. Çok iyi bak. Direkt otuz beşe çıktı. Ee, sıradan olarak ben buna kullanmayı tercih ediyorum. Ee, diğer türlü olarak da aslında ejderi kullanmak istiyorum. Neden ejderi kullanmak istiyorum? Çünkü devin arkasına böyle yavru ejderha falan saldırmak istiyorum. Prensi şimdilik kullanıyoruz ama ileriki destelerimiz için, ileriki şeyler için kullanmayı düşünüyorum. Yani yavru ejder kullanmayı düşünüyorum. Onun için yükseltmek istiyorum. Evet, bir sonraki maçımızda karşımızdaki rakip Miguel. Hoş geldin Miguel. Bugün bize neler anlatmak istersin? Ne yaptın babacığım bugün? Evet Miguel, bugün oynayacaksın inşallah. Sen oynamazsan ben oynarım. Hiç sıkıntı değil. sekiz level dev. Oh ben tanrım. sekiz level dev az buz değil arkadaşlar bu arada. Gerçekten az buz değil yani ya. Şu an ikinci arenada sekiz level deviniz var. Ama yine ben okçuları yanlış attım. Yine bir hata yaptım. Ve mini Pekka'nın vurmasına izin verdim. Ben bunu neden hep yapıyorum anlamış değilim açıkçası. Of, devimi çok güzel eritti. Neyse, iki tane vurdu. Silahşör da biraz vursun. Yeter. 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 Kardeşim benim be. Kral. Çok güzel vurdu. Bunu mini Pekka ile engelleriz. dört level sattım bir şey. Çok iyi. Bombacı kullanıyor kardeşimiz. Genç kardeşimiz. Daha genç. Düzelecek inşallah. Hmm. Evet, soldan da okçularla aslında güzel hasar vermişiz abi. Bunu engelleyelim. Biz bunu engelleyelim. Engelledik mi? Ya yine vurdu ya. Ulan elimde bu sefer şey. Abi bunu engellemek la... Tamam, gerek yok, gerek yok, gerek yok, gerek yok. Çok iyi. Minyonlar çok iyi bu arada. Çok iyi temizlediler. Okçular da sağ olsunlar. Genç yetenekler bunlar da sağ ol. Abi üç taç yapar mıyız? Genciz güzeliz, ne diyorsunuz? Bir üç taça gider miyiz? Daha demin az buçuk bir canı var. Prens vurdu. Alev topunu sallıyor ve Evet arkadaşlar, üç taçımızı yine mis gibi alıyoruz. Bu arada buradan bir kart isteyelim açıkçası. Hmm, ne istesek? Mini Pekka isteyelim. Mini Pekka'yı sekize basmak istiyorum. Burada bir ödülümüz açılmış. Tamam, bunları video sonunda hepsini açarız arkadaşlar. Bir savaşa da daha girelim. Hemen hızlıca. Beş level kardeşim, hayırlı akşamlar diliyorum sana. T R Türk. Vay be. Baba ne yaptın baba? Baba o, o nasıl bir harekettir ya baba? Ben eğlendim yani o hareketle. Buna bir şey atar mı? Atar gibime geldi. Atmadı ama ya atmadı dediğim, ne bileyim, iskeletler falan beklerdim yani. İskelet ordusu. Olmadı be. Olmadı be. Yerine dolmadı. Çok teşekkür ediyorum ya. Sana var ya, çok teşekkür ediyorum. Yani benim ana kulemi açarak dahice bir şey yaptın. Baba ne yapıyorsun baba? Baba bizle alay ediyor galiba. Şöyle de bir minyonlarımızı salalım. Abi geldi, bunu durdur. Daha demin sen iskelet ordunu da attın. Senin yaşamaya hakkın yok artık. Çok güzel. Şu kartı da kullanıyorlar ama bilmiyorum. Belki ileride kullanılabilir. Kullanabilirim. Şimdi kullanmak istemiyorum açıkçası. Şöyle bir okumuzu atalım. Tertemiz. Hayallerim Paris. Yaşantım Somali. Evet arkadaşlar, çok iyi. Bir üç taş daha alıyoruz ve hızlıca bir maça daha giriyoruz. Evet Arpon hoş geldin kardeşim. Ben de genç yeteneğim bu arada, haberin olsun yani. Şöyle salıyorum arkadaşlar okçularımı. Arkadaşlar siz siz olun. Şu oyuna başladığınız zaman yavaş ilerleyin. Yani yavaş ilerleyin dediğim, bir gecede girip ne bileyim kupa kasacağım, yüksek arenaya çıkacağım derdine düşmeyin. Yani güzel güzel ilerleyin. Bakın benim gibi oynayın mesela. Benim gibi ilerleyin. Şu an bak kartlarınız da yüksek. Rakiplerinizi eze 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 ilerleyebiliyorsunuz. Çok mükemmel bir duygu. Açıkçası ben oynarken zevk alıyorum yani. Baba sen vurursun ya. Vuracak ya. Ah be birader. Ah be birader. Neyse o zaman küçük bir atak yapmış olalım şöyle. Mini Pekka alır onu. İskelet ordusu atmadı ve yakaladık. O kuleyi de aldık. Bu kadar basit. Evet, okçular da onları temizledi. Güzel. Okçular birini de oradan aldı. Allah! Allah'ım çok seviyorum şu okçuları ya. Çok güzel iş yapıyorlar.
Evet, şimdi ne yapabiliriz? Ee, üç taça gitmeyi düşünmüyorum şimdilik. Çünkü adam buralardan falan gördüğünüz gibi geliyor. İki taç, ikinci taçını da alıp ardından üçe gitmeyi düşündüm. Abi şu mini Pekka'ya yani yapma diyorum, anlamıyorsun. Kullanmayın kardeşim. Şaka şaka arkadaşlar, mini Pekka'yı gerçekten kullanıyorum. Ben salıyorum yani, vurmasına izin veriyorum. Çok da önemsemiyorum açıkçası ve şu şunu alır galiba. Alır mı? Net alır abi. Tek atıyor ya, bayılıyorum abi şunlara ya. Bir kartın böyle alev topunu tek atıyorsa abi ikinci kulesini de aldık. Üçe doğru biz adım adım ilerliyorum. Adım adım ilerliyoruz. Bugün konuşamıyorum, kusuruma bakmayın. Şöyle bir prensi görürsen ve üç taşımı da yersen bam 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 yaparım. Evet arkadaşlar, şaka bir yana üç taşımızı da aldık yine. Allah bereket ediyoruz kardeşim. dört yüz dokuz dokuz kupaya kadar çıkmayı başardık. Buradan iki ödülümüz açıldı. Çok çok iyi. Ee, isterseniz şöyle bir videonun sonuna doğru ufak bir sandık açılımlarımızı yapalım. Bir tane mezar taşı geldi ve yükseltilebilir. Çok iyi. Şu altın sandığımızı açalım. İki tane mezar taşı. Şurada da bir altın sandık verdi bize ödül olarak. Üç tane valkür. Bak valkür vermen güzel. Altı valkürü alırım hocam şimdi yani. Öyle güzel verdin ki yani. O alp, o altı valkürü alırım. Evet, geçen videodan sonra biriken sandıklar var burada arkadaşlar. Taç sandıkları. Bunları da hemen hızlıca şöyle bir açalım. Var mı daha? Varmış abicim. Yükselt baba, yükselt ve iskelet ordusu. Çok iyi. Destansı çıksın abi. İşte böyle gel. Bunlarla gel ya. on iki, dört tane de bu. Yani bilmiyorum ya. Sürekli aynı kartlar falan filan çıkıyor. Olsun, sıkıntı yok. Evet, iki bin liramız var burada. Ben bu adamı yükseltirim. sekiz level yapıyorum arkadaşlar. Çok iyi oldu bu. Şunlar şöyle ufak yükseltmeler. Bu ufak yükseltmelerimizi de yapalım. Bunu da yükseltelim sayın arkadaşlarım. Sayın canım arkadaşlarım. bin beş yüz seksen sekiz aslında benim içimden bin lira. Bunu da yükselt. Yükselt. O evet. Gayet iyi. Son bir bu kaldı. Bu da iki bin istiyor. Eee, iki binde bunda şimdilik acelem yok ya. Kalabilir. Sonra da halledebiliriz. Evet arkadaşlar, bu bölümümüz böyle olsun. Gördüğünüz üzere birkaç maç attık. Bir sonraki hedefimiz artık dört yüz altmış sekiz kupayız. altı yüz kupa. Hmm. Bir sonraki hedef üçüncü arenaya yolculuk olur. Çünkü artık çok az kalmış. Gördüğünüz üzere. Ne diyelim ne diyelim, kartlarımız, listemiz bu şekilde. Levellerimiz bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki Clash Royale videolarını görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.